Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte depolama alanını nasıl daha fazla yaptırabiliriz onu göstereceğim. Ya bu göstereceğim şey size on megabayt veya yüz megabayt gibi değer kazandırmayacak. Çok daha fazla değerler kazandıracak. Arkadaşlar ilk önce Play Store'a gidiyoruz. Buradan yana kaydırıp uygulamalarım ve oyunlarıma basıyoruz arkadaşlar. Açılsın. Buradan yükleye geçiyoruz arkadaşlar. Bakın mesela şu anda benim üç yüz altmış sekiz megabayt boş alanım var. Değil mi arkadaşlar? Ee, Facebook mesela kullanmadığınız uygulamalara basacaksınız ve kaldıra basacaksınız. Arkadaşlar merak etmeyin, bu Android'inize hiçbir zarar vermez. Mesela WebEv'i ben kullanmıyorum. Bunu kullanmıyorum. Gmail, Google. Aslında ben hepsini sileceğim ya. Hiçbirini kullanmıyorum. Google'ı silerseniz arkadaşlar Google Chrome'da kullanabilirsiniz. Chrome'u da silince yine aynı şey oluyor arkadaşlar. Hani fark eden hiçbir şey olmayacak. Silelim. Bakın arkadaşlar sekiz yüz megabayt şu anda boşaldı. sekiz yüz megabayt fazladan yerim var. Bunu da kaldır. Yani dediğim gibi bir on megabayt, yüz megabayt gibi şeyler yaptırmam. Evet arkadaşlar, hani bayağı bir yararlı olacak bu size. Şu anda bir nokta altı gigabayt yerim açıldı ve silmediklerim hala var. Mesela haritalar. İşime yaramıyor arkadaşlar. Hani boşu boşuna telefonda tutmaya gerek yok. Bunu da işime yaramıyor. Telefonunuza herhangi bir zararı olmaz. Notes. Bir şey notlamıyorum. Arkadaşlar mesela benim telefon sekiz gigabayt. Onda bile bu kadar alan açtıysam telefonunuzda ne kadar alan açarsınız düşünün. Her şeyi kaldırın arkadaşlar. Hiçbir şey kalmasın. Telefonunuz çökmez, merak etmeyin. YouTube'u kullanıyorum, ondan kaldırmayacağım. Bunlar kaldırılıyor mu aynı? Mesela bakın arkadaşlar iki gigabayt boş alanım oldu. Şimdi ben bu telefona P U B G yüklerim. Hani istediğim bütün oyunları yüklerim ya. Mobile Legends yüklerim. iki gigabayt artık boş alanım var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de ayarlardan var. Temizlemek için yöntem. Bu biraz daha az temizliyor ama yine de göstereyim. Uygulamalara basıyoruz arkadaşlar. Yükleniyor.
Benim telefon biraz kasıyor zaten. Heh. Mesela arkadaşlar Chrome var. Basıyoruz. Kayıt yerine basıyoruz arkadaşlar. Hafızayı yönette basmama gerek yok. Ben bunu, bunları zaten sildim. Siz hafızayı yönete basın arkadaşlar. Ee, önemli olmayan depolama alanlarını silebilirsiniz. Çerezler ve depolanmış diğer alanlar için de burayı temizleyebilirsiniz. Ben temizledim arkadaşlar. Hani buraları temizleyin arkadaşlar. İhtiyacınız olabilir. Ben bir daha gireyim. Arkadaşlar temizleyince kayıtlı olan e, hesaplarınız gidiyor. Yani gidiyor derken şifresini girerseniz bir daha gelir ama şey olarak gidiyor. Mesela ne var? Google Play hizmetler. Bunu da kayıt yerinden hafızayı yönetten silebilirsiniz. Arama verileri üç megabayt. Tüm veriler yüz otuz altı megabayt. Mesela arkadaşlar yüz otuz altı megabayt daha yer açabilirsiniz. Mesela buna bakalım. Veriyi sil desek on beş megabayt. Bu da iyi yarar, işe yarar. Sadece hesaplarınız gidiyor arkadaşlar. Şifreye girerseniz bir daha girebilir. Buradan da arkadaşlar kullanmadıklarınızı yapabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum ama göstereyim yine de. üç megabayt da buradan arkadaşlar. Mesela bunların hepsini sildiniz, size iki buçuk gigabayt falan yer kalır arkadaşlar. P U B G yüklersiniz, hatta hani oynarsanız da P U B G. Şu anda iki gigabayt boş yerim var. Da YouTube'u da silmemişim. O, ya, o dediklerimi de yaparsanız arkadaşlar iki buçuk gigabayt boş alanınız olur arkadaşlar. Benim telefonum bir de sekiz gigabayt arkadaşlar. Ee, ne bileyim. Hani normalde yüklemeye çalışsanız yüklenmez arkadaşlar. Şimdi ben Mobile Legends'ı yüklerim. Bütün oyunları, istediğim oyunu yükleyebilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım yardımcı olmuştur söylediklerim. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.